Buluşmak çok güzel. Hoş geldiniz. Nasılsınız Sayın Başkan? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Tarım Doğal Kaynaklar Bakanlığı da yaptım. Ta o zamanlardan konuşulan hususlar bunlar. Bir Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde de ele alınan hususlar bunlar. Tabii ki yasalarımızda eksiklik olabilir veya yapılmayan yasalar olabilir. Sizlerin de önerileri olursa, yasa önerileri olursa, katkılarınız olursa mutlu oluruz.
Hayvan hakkı meselesi ya da bu konuyla alakalı çalışma yapabilme meselesi bir farkındalık meselesidir Sayın Başkanım. Görebilmek lazım önce. Bu ülkede bir hayvan hakkı sorunu olduğunu, sokak hayvanı sorunu olduğunu, oralarda çok büyük hak ihlalleri olduğunu, can acıtan görüntüler olduğunu önce bir görebilmek lazım.
Çok doğru.
İşte bu arkadaşlarımızın bizden farkı önce bizden önce buraları görmesi, o farkındalığı geliştirmeleri ve baro yönetimini de bu konuda dikkat etmeye yönlendirmeleri oldu.
Çekmek.